Değişime sıklıkla direnç gösterilir. Bir şeyi kanıtladıklarında herkes bunun gerçek olduğunu düşünür. Ancak gerçek ve teori farklıdır. Teori bir tahmindir, gerçek değil. İnsanlar bunun gerçek gibi görünmesini istese de tartışınca seslerini yükseltirler, bu bir zayıflıktır. Bilim dünyası sürekli Tanrı'yı çürütmeye çalışıyor. Peki neden? Neden Tanrı'yı çürütmek, maymunlardan veya çöllerden geldiğimizi söylemek istiyoruz? Bir zamanlar kanıtladıklarının gerçek olduğuna inanılıyordu. Oysa gerçek ve teori bambaşka şeylerdir. Teori aslında eğitimli bir tahmindir. Kesin, mutlak gerçek değil. İnsanlar ne kadar ısrar etse de durum değişmez. Tartışmada ses yükseltmek genellikle zayıflığın bir işaretidir. Bilim dünyası ise sürekli olarak Tanrı'yı çürütmeye çalışıyor. Peki neden? Neden ısrarla Tanrı'yı çürütüp kökenimizin maymunlar veya belki de çöllerde olduğunu iddia ediyoruz? Ya da yiyecek içecek bir şey olsun. Bir zamanlar uçakta başarılı, zengin, güçlü bir bilim adamı profesör vardı. Yanında her 5 dakikada bir soru soran oğlu, baba içecek alabilir miyim, baba bir şeyler yiyebilir miyim, baba battaniye alabilir miyim, baba şunu yapabilir miyim? Tüm uçuş boyunca sürekli bir şeyler istedi. Rav Kamenetsky de oğluyla oturuyordu. Her 5 dakikada bir oğlu soruyor. Abba ihtiyacın var mı? İçecek, battaniye, yemek ister misin? Sürekli abba şunu ister misin? Abba bunu ister misin diye soruyor. Profesör bu duruma çok üzülüyordu. Ben Harvard, Binghamton gibi üniversitelerde profesörüm, nasıl olur da... Üniversite fark etmez oğlum, küçük maymun gibi sürekli bir şeyler istiyor. Beni evcil hayvanı yaptı. Hahamdan haftada belki $500 kazanıyor. Oğlu sevinçle hizmet ediyor. Bu nasıl mümkün? Kalbini yiyor. Uçuş sonunda dinle haham, bunu sana vermeliyim. Oğlunu iyi yetiştirmişsin diyor. Ne demek istiyorsun? Bakın uçakta duyuyorum oğlum sürekli bir şeyler istiyor. Sizin oğlunuz size veriyor. Bu hiç mantıklı değil. Bunu nasıl yaptınız? Hayır, ben onu böyle eğitmedim. Büyük fark var. Siz oğlunuza hepimizin maymunlardan geldiğini söylediniz. Oğlunuz inanıyor çünkü babasısınız. Her oğul babasına inanır. Oğlunuz diyor ki baba maymundansak sen maymuna yakınsın. Ben senden ileriyim. Bana hizmet etmelisin. Biz ise Tanrı'ya, yüce Tanrı'ya inanıyoruz. Onun insanı yarattığına inanıyoruz. Haşem'e inanın. Tanrı'ya inanıyoruz. Tanrı'nın insanı yarattığına ve insanın Haşem'in elleriyle mamaş en üst yaratılış olduğuna inanıyoruz. Maalesef her nesille birlikte daha da aşağıya iniyoruz. Bununla birlikte bizden önceki her nesil orijinale daha yakın, Moshe Rabbeynu'ya daha yakın, Rabbi Akiva'ya daha yakın, Kodeş Hakodeşim'e daha yakın ve Sina Dağı'na daha yakındır. Bu nedenle daha büyüktür. Oğlum bana hizmet ediyor. Çünkü ben en iyi olana, en yüce olana yakınım. Senin oğlun ise seni bir maymuna daha yakın görüyor. Neden? Neden maymun gibi olmaya can atan bir nesil var? Çünkü birine Tanrı'nın varlığını söylersem bu onun dediklerini dinlemem gerektiği anlamına gelir.
Onu dinlemem gerekirse söylediklerini bilmeliyim. Söylediklerini bilmem demek beyzbol, futbol ve benzeri tüm dünyevi arzulardan uzaklaşmamı gerektirir. Bu beni yükümlü kılar, beni değiştirir, beni geliştirir ve beni bir maymun gibi yaşamamaya zorlar. İşte bu yüzden çoğu insan bunu yapmak istemez. Bunun maymunlarla ya da evrimle doğrudan bir ilgisi yok. Her şey kötü eğilimlerimiz, arzularımız ve öz denetim eksikliğimizle ilgili. Kendimizi geliştirmeyi reddediyoruz. Bu Tevrat'ın neden Bereşit başlangıç kelimesiyle başladığını açıklar. Bereşit bara Elohim et haşimayim ve et haaretz. Başlangıçta Tanrı gökleri ve yeri yarattı. Neden başlangıç deniyor? Ramban başlangıcın bilgelik demek olduğunu söyler. Bilgelikle maymuna dönüşemeyeceğimizi anlarız. Maymunla aramızda 5 adım olsaydı her yaratılış mutasyona uğrardı. Her şeyin devamlılığı için önceki hali var olmalı. Diyelim ki maymunla aramızda 5 adım var. Her yaratılışın mutasyona uğraması için kendi kendine yeterli olması, yani sürdürülebilir olması gerekir. Hayatta kalmalı. A'dan B'ye, sonra C, D, E'ye geçerken A ve B aynı anda var olmalı. B, C'ye dönüşürken A var olmalı çünkü kendi kendine yeterli, yeterince güçlü ve kesinlikle kaybolamaz. Çünkü mutasyona uğraması için yeterli zamana sahip olması gerekiyor. Yani tartışma amacıyla varsayalım ki 5 adımlı bir süreç gerçekten var olmuş olsaydı hala tüm adımlara sahip olurduk. Ya da en azından birkaç tanesi ortada olurdu. Bugün elimizde olan tek şey maymun ile maymun gibi olmaya çalışan insandır. Maymunu taklit etmeyi bırakın. Artık kendinize gelin ve bir Yahudi olun, gerçek kimliğinize dönün ve özünüze dönün.
Üzgünüm. Ancak şu anda çevirmem için bana özel bir metin vermediğiniz için bu konuda size doğrudan yardımcı olamıyorum. Lütfen çevirisini istediğiniz metni tam olarak iletin. Böylece size bu konuda en iyi şekilde destek olabilirim. Size bu konuda yardımcı olmayı gerçekten çok isterim. Elimden geleni yapmaya hazırım.